Bir camideyim, bir çocuk çikolata yiyordu. Ben de ona görmeden para verecektim. Çikolata yiyene dedim ki ya bunun durumu yağlı, vermeyeyim diye parayı cebime geri koydum. Sonra o çocuk bana yaklaştı. Hocam dedim, şu çikolataya bakar mısınız dedi. Son kullanma tarihinden aylar geçmiş. Zaten üretildiği tarihinde bana kimyasallarla zor tutuluyor böyle. Raf ömrü şu kadar. Hep kimyasal, hep böyle kanserojen şeyler. Takkesi olan, namazı olan, niyaz olan bir X marketçisi bu çocuklara İmam Hatip Mektebi'ne gidiyor diye çikolata vermiş. Satamadığı, iade edemediği malları vermiş. Hocam bunu yemesek acaba o adamın hayrı boşa gider mi? Yesek bizim sağlığımız falan dedi. Bana bunu dine şan soruyor. Vallahi samimi soruyor. Oğlum onu çöpe at dedim. Al şu parayla solun kullanma tarihi gelmemişini al dedim. Allah soracak. Kendi çocuğuna inceledin, baktın hem de en sağlıklısını. Ama medrese çocuğu, İmam Hatipli çocuk, bir okulda öğrenci veya sokakta bir gariban. Bunlar gündem olmayacak mı zannediyorsunuz? En iyisini demiyorum ama Allah diyor ki kendi yediklerini göreyim kulum, bir de verdiklerini göreyim kulum. Kullandıklarına bakayım, kullandırttıklarına bakayım hele.